Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Battaniyelerde çok güzel duran bir model ve liflerde de güzel duracağına inandığım bir model. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. İki renk olarak yaptım. Tek renk yapmak isterseniz siz tek renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz evde kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz bu modelde. Evet arkadaşlar, isterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ilk zincirimi sabitlemek amaçlı çekiyorum. Ve istediğimiz kadar zincirlerimizi çekelim. iki ve ikinin katları olarak zincir çekelim arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde zincirlerimi çektim ve bir tane bırakıyorum. İkincimin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakini yine bir tane sık iğne. Her zincirimin tepesine sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne ile dolduralım. Evet, sıra sonuna geldim. Son bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki zincir, e, sık iğnemin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, bir tane boşluk bırakıyorum ikinciye. Bir sık iğne. Bir zincir çektim, bir bırakıyorum ikinciye. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağım. Bir bırakıyorum ikinciye. Sondakine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer ipime geçeceğim, diğer rengime. Diğer rengimi aldım ve şu şekilde sabitleyelim bunu da kayma yapmasın arkadaşlar. Bunun içinden geçirdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Döndürdüm. Üstünü doladım.
Buradaki e, sık iğnemin içine değil, burada bir tane zincir çekmiştik. Onun içine batıyorum. Uzatıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Diğerini çıkarmadan üstünü doladım. Tekrar aynı yere battım. Bir tane daha yaptım. Üstünü doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Hepsini birlikte çıktım. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Sık iğnemi değil, boşluğun içine batıyorum. Uzatıyorum. Yine bir trabzan yaptım. Üstünü doladım. Tekrar uzatıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Üstünü doladım. Tekrar uzatıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Hepsini bir çıkıyorum. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yine boşluğun içine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar boşluğun içine. bir, iki ve üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar boşluğun içine. bir, iki ve üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yine buradaki boşluğun içine aynı şekilde bir, iki ve üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Tekrar üstünü doladım. Son boşluğun içine yine aynı şekilde bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. bir, iki kere doluyorum. Buradaki sık iğnemin içine batıyorum. bir, iki, üç kenarını yapıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Burayı bırakıyorum. Buradakinin içine bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnem. Her birinin içine birer tane sık iğne yapalım. Yani baştaki yaptığımız işlemi geri dönelim. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Diğer rengimize geçeceğim.
Buradaki içine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi geriye dönüyorum. Bu ipimi alıyorum. Bir tane içinden geçirdim. Şu şekilde sıkalım. Ve burada dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Üstünü doladım. Burada üç tane trabzan yapmıştım. Bunun ar- aradaki trabzanına batıyorum. Şu şekilde açalım. Bir tane ikili trabzan yapalım. Hemen bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Üstünü doladım, hemen yine açıyorum. Aradaki bir trabzan yaptım. Bir tane bırakıyorum, ikinciye sık iğne yapıyorum. Yani arada birer tane boşluk olmuş olacak. Üstünü doladım. Yine aradan bir tane trabzan yapıyorum. Bir bırakıyorum, ikinciye sık iğne yapıyorum. Üstünü doladım, yine aynı şekilde. Bir trabzan yaptım, bir bıraktım, ikinciye sık iğne yaptım. Üstünü doladım, tekrar aynı şekilde bir tane trabzan yaptım. Bir bıraktım, ikinciye bir sık iğne. Bir trabzan, bir bırakıyorum, bir sık iğne. Üstünü doladım, yine aynı şekilde bir trabzan, bir bırakıyorum ve son sık, sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Dibine batıyorum. Bir zincir çektim, bir bıraktım, ikinciye bir sık iğne. Bir zincir çektim, bir bıraktım, ikinciye sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet. Yine diğer ipime geçtim. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bu pembenin aynısını tekrarlıyorum. Üstünü doladım. Buradakinin içine değil, boşluğa batıyorum, uzatıyorum. Bir trabzan yaptım. Üstünü doladım, ikinci trabzanımı yaptım. Üstünü doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yine boşluğumun içine bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Üstünü doladım. Yine boşluğun içine bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Yine bir sonrakinin içine bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir. Son kez yapıyorum. bir, iki ve üç. Hepsini bir çıktım. Bir zincir. bir, iki kere doladığım buradaki sık iğnemin içine kenarına yapıyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Buradakini bırakıyorum. İkincinin içine bir sık iğne. Hepsinin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayalım. Şu halkamızın içinde bir tane daha yaptım. Şimdi tekrar mavi ipime geçiyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Üstünü doladım ve hemen arasından bir tane trabzan. Bir bırakıyorum, ikinciye bir sık iğne. Üstünü doladım, şu üçünün arasından bir trabzan. Bir bırakıyorum, ikinciye sık iğne. Üstünü doladım, yine aradan bir trabzan, bir bırakıyorum, ikinciye bir sık iğne. Üstünü doladım, yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizin kurumu bu şekilde devam ediyor. İkinciye sık iğne. Üstünü doladım. Aynı şekilde bir trabzan, bir bıraktım, bir sık iğne. Yine sonuna geldim. Bir trabzan, bir bıraktım, bir sık iğne. Bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Dibine yine bir sık iğne yaptım, bir zincir çektim, bir tane atlıyorum, ikinci sık iğne, bir zincir çektim.
Bir tane atlıyorum, ikinci sık iğne. Bir zincir, bir atlıyorum. Bir tane atladım, ikinciye sık iğne. Bir atladım, ikinciye. Bir atladım, ikinciye. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir zincir çektim. Yine burada bir pembe ipime geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet, şu şekilde göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Pembeye geçtikten sonra yine aynı şekilde zincirlerimizin içine batacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.